İşte biz mesela birine konuşurken, telefon olsun başka değil mi? Konuşurken de böyle biri de lafa karıştı. Ne diyor? Bir dakika dur, bir dakika dur değil mi mesela? Çok mühim bir şey konuşuyor böyle. Bir dakika dur böyle. İnsan iki kulak olduğu halde insan iki şey dinleyemiyor bir anda böyle. Tek kulak böyle. İnsan böyle. Hele 3-5 kişi hepsi konuşsunlar. O da bir uğultu. Uuu, gürültü muhtemelen. Bir şey yok böyle. Kimse anlamıyor böyle. Bakın Mevlam, Rabbim Celle Mevlam, güzel Mevlam bak ya. Allah sahibim böyle bak. Bu kadar insanlar, şu anda hayatta olanlar, küre. Bütün insanlar böyle. Kim Allah diyor, kimi şunu diyor, kim bunu diyor, kimi söylüyor, kimi sayıyor mesela böyle. Ama hayranmışlar böyle. Hepsi işte bunu işte muhtemelen böyle. İnsanlar. Bu kadar karıncalar bakın böyle bak. Bu kadar karıncalar. İnsanların kimine kaç milyon katı karınca var. Kaç milyon katı. Arılar böyle. Uçan kuşlar, ormandaki hayvanlar, sürüngenler, denizdeki balıklar muhtemelen böyle. Her bir Allah zikrediyor bunlar, her bir zikrediyor bunlar böyle. Rabbim her birini duyuyor, birbirine karıştırmadan hepsi Mevlam görüyor, anlıyor bunlar. Bak, bak, işte böyle ya. Şimdi mesela bir insanın kamera sistemi olsun böyle, bir müessesede ne yapar muhtemelen bir genel olarak bir ufak bir görev hepsini böyle böyle. Sonra bir yere çevirir, mühim olan bir yere, izlerken öbürlerini görmez ama. Bak, Mevlam muhtemelen bütün varlıkları böyle. Bak, denizdeki balıklar, karadaki çok fazla canlı balıklar böyle. Küçük büyük. Karıncalar, artık hayvanlar, insanlar, herkesin böyle bir şeyi var böyle. Ama zikir neyse böyle var. Hepsi yani bunların biliyor, onlar böyle görüyor, karışımda böyle. Hele göklere çıkarsak iş değişir muhtemelen. Akıl oynarım tabii. Akıl almaz muhtemelen. Çıkarsak böyle. O melekler muhtemelen böyle. Melekler insanların, cinlerin artık milyarlarca katına katı mı? O kadar çok bunlar böyle. Meleklerin tesbihatı muhtemelen. Melekler böyle. Öyle melek var ki öyle meli âlâ melekler, meli âlâ muhtemelen. Öyle bir sesi var ki o meleklerin öyle sesi var ki muhtemelen. Onlar bir duyabilecek. Kulağın zarı patlar muhtemelen böyle. Onu Allah yanmış muhtemelen. Sübhanallah derken titriyor böyle. Mevla hepsi bunların duyuyor, görüyor, birbirine karışıyor muhtemelen böyle bak. Biz bir yere bakalım muhtemelen. Bir yere dikkat edip baktık böyle. Şunu gördüm ya, ben şuraya bakıyordum. Oluyor mu sen böyle? Ben şuraya bakıyordum. Öyle bakmıyordum böyle. Mevlam her şeyi her an muhtemelen böyle.
Rasatta Mevlam böyle. Para okuyor şeyde El-Müheymin bak. El-Müheymin'i bak. El-Müheymin. Müheymin böyle tarasutu böyle. Bütün varlıklar yer gök muhteremler. Her Allah'ın tarasında böyle gözetliyor böyle. Her şey böyle. Her şeyi Mevlam gözetiyor. Her şeyi Mevlam görüyor. Her şeyi Mevlam biliyor. Her şeyin sesini işitiyor Mevlam böyle. Ne gerekiyor? Kudret muhteremler. Tamam, gördük biz de mesela diyelim ki bir kamera bir şey tek bir olayı görüyoruz muhtemelen böyle mesela. Hatta mesela kamerada mesela tam onda o şeyi incelerken bakıyor ki böyle biri böyle ses çıktı çağını böyle böyle bir senin tahta vuruyor böyle böyle. Polis vuruyor böyle. Ama onda bir şey yapamıyor muhtemelen böyle. O kimdi o neyse araştırıp bulması bak. Mevlam Kadir-i mutlak muhtemelen. Yani kayıtsız şartsız Mevlam kudreti Mevlam. Mevlam her şeyi görebiliyor. Her şeye gücü yetiyor muhtemelen Mevlam böyle. Bir gün Peygamber Aleyhisselam Hazretleri bir gece mola verildi. Bir sefer dönüşünde mola verildi. O zaman mutlaka her seferde herkese bir oluyor kılıcı mutlaka böyle. Her şey bir zarar olabilir böylece. Peygamber mübarek kılıcı vardı muhteremler. Peygamber Aleyhisselam Hazretleri bir ağacın altına gitti. Kılıcını astı böyle şeye, ağacın dalına astı, daldı muhtemelen. Tam yukarı daldı. Peygamber gözleyen bir kafir var muhtemelen. Uzak ama hesabında peygamber. Aldı kılıcı, kınından çıktı çekirdi. Ya Muhammed, şimdi seni benimle kim kurtarabilir böyle. Yalnızsın burada. Ya kılıcı yok elinde bir şey böyle. Şimdi sonra seni benimle kim kurtarabilir? Ne peygamber böyle. Allah. Ve Allah deyince o küfür, kafir muhtemelen, bir sarsıl muhtemelen düşüyor öyle kılıç muhtemelen. Yere düşüyor böyle böyle. Peygamber aldı kılıç şimdi. Şimdi seni kim kurtarabilir bu şekilde? Peygamber Hak Peygamber muhtemelen. Teslim geldi böylece. İşte Mevlam böyle muhtemelen, Mevlam böyle muhtemelen böyle. Hepsi Allah hepimize inşallah. Allah muhtemelen inşallah. Lillahi Fatiha.